Herkese merhabalar. Ben Recep, yanımda bu var. Bu sefer ben çekiyorum videoyu. İntihar ettim yanlışlıkla. <laughs> Nasıl intihar ettiysem. Videoyu nasıl bitireceğimi buldum. Aynen. Kulak mikrofonu bozulmuş. Ondan ses çıkartamıyor. Konuşamıyor. Dur. Hafta sonu alacak. <laughs> Neyse. Biz başlayalım. En son bir hata olmuştu. Tamam sen kes. Ben kestim yanlışlıkla. En son bir hata olmuştu. Video bir şey olmuştu. Ben gittim. Paramla 20 tane kemik aldım. En son olanları anlatayım böyle. Sonra benim 59 liram geldi. 10 liram vardı, 59 oldu yani. Nasıl oluyorsa. Bir tane kemik tozu kalmış. Şu sapling'i de ekeyim. Haydi bismillah. Aha bu çıktı. Sen yap. Sen ağaç falan kes, ben de bu arada zararsız yaratık mı yapayım? Dur, benim zırhım kırılmış mı? Tamam, sen taş kaz o zaman. Ben de zararsız yaratık. Ben zararlı moba gidiyorum. Sen de orada taş kaz, tamam. Gittim ben. Allahu Ekber. İskelet gel buraya. Tek başınayım hazır. Hadi be, yay çıkmadı. Gel lan buraya. Aha 2 TL. Canavar kesince para geliyor 1 TL. Gel lan zombi. Zombinin tipi kayık. Nedense. 3 TL geldi. Güzel. 62 TL'm var. Market açılmış.
Dın dın tın dın. Ç. Ç. Hiç canavar yok. Aa, creeper'lar. Ana patlama. <laughs> Arkadaşını öldürdü salak. Geber. Sen de geber geber geber. 1 TL. Allah, arkadan zombi geliyor. Heh, öldürdüm. Ben eve gideceğim galiba. Yoksa öldürürüm ben. Koşamıyorum. Dur zombi eti yiyeyim. Ah. Allahu Ekber. Geberdi. Ben burada para kasayım o zaman. Marketten falan bir şeyler alırız. Bir kalp. Bir kalp kaldı. Allah rızası için vurmayın. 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 Hop Allah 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 geberdi. Bir TL'mi de kaparım. Bir kalple hala ölmedim. Creeper çıkarsa ağzıma eder. Allah, Creeper çıktı. Allah. Ah, öldük biz. Öldüm. Neyse ben eve geliyorum. Geldim. Şu malzemeleri koyayım. 69 liram var. Tahta kaz, taş kılıcım kırılacak. Şimdi ben channels'lara bakalım. Ace'leri bitirmiş miydik? Ace Channels'ı. Allah, ne yapıyorsun? Boku yedik. Bravo. Hayırlı uğurlu olsun yani. <laughs> Diyeceğim bir şey yok. Dur markete gideceğim ben. Oluyor mu VTF? Nasıl yaptın? İsom. Nasıl yaptın lan? <laughs> Almış son anda.
Çiftli mi yapıyorsun? Sınırsız su kaynağını ne yapmış? Ha burada. Ne yaptığını anlamadım. Adaya mı genişletiyorsun ne? Dur ben yatak yapayım mı? <laughs> Yapıyorum tamam. Şöyle iki tane bir yatak. Ev yapacağız. Dur. Channels'lara bakalım. Dur yanlışlıkla yaptım.
10 lirayı falan şey yapacağım. Kredi kapatayım şeyleri.
Channels.
Şey.
Dur şey. Ev yapma var mı? Yok. <laughs> Bir şey anlamadım.
Tamam, şokeylesene. Ortaya bas.
Dur bir şey yapamadım. Ace açıldı hele şükür.
Şimdi geri gel bakayım.
Ev yapma nerede lan?
Sonra şey birden sonra birden olacak.
Home. Heh yaptım. Yapmıştık galiba. Al. Uyu. Acaba sabah olacak mı? Dur. <laughs> Ne yapacağını anladım. Son anda. Oha nasıl yatış öyle. Böyle attı adam bildiğin. Öyle yatılıyor mu? Böyle. <laughs> Ben de böyle içine yatayım. Sen öyle yatsana be. Ben de böyle yatayım içine. <laughs> Biliyorum ne yapacağını. Nerede? <laughs> Adam gibi uyuyacaksın ya. <laughs> Ya hadi uyu. Lan. Heh, yatağım geldi. <laughs> Yatağımı düşürdü. Almış. Atma. Sağ ol. Du, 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 du. Attım.
Neyse ya, adam gibi oynayalım, oynayacaksın. İyi. Ne yapacağız? Dur. Tarla falan yapalım, dur. Tarla görevi var mı? Dur. İlk tarla. İlk tarla. Tarla yapıyoruz. Neredesin lan? Neredesin? Bir şey oldu neyse. Hadi neredesin? Çıktım değil mi? He tamam, ben de korktum lan. Biraz şey oldu da neyse. Warp. Siz. Ya. Ben spawn'a gideceğim, bir şey yapacağım. Heh, gidiyorum. Gittim. Gidebilirsem. Heh, gittim. Hop. Sen de mi geldin, gelmemişsin. Neredeydi o yer? Heh. Bilgiden bir şeye bakacaktım. Cobblestone jeneratörü. Kırık taş. Burada yapmışlar. Sınırsız su. Havuç, patates, karpuz. Onları biliyoruz herhalde.
Oynama oğlum.
Ya ben yanlış yere bakıyorum. Nasılydı? Harbiden yanlış yere baktım.
Benim
Dev Sky Warp. Heh. Warp'tan bakacaktım. Warp ATM. ATM de var. <laughs> Vallahi gideceğim.
yumurta Popoda kalmış yumurta.
Aha. Market mi ATM?
Yumurta.
<laughs> Sen de buradasın.
Nasıl kalmış?
Ne yazıyor lan?
Hepsini kapat onu.
Bu ne? Bu ne?
Annen nereye kaçtı? Nereye kaçtı oğlum?
Dur warp. Zarar. Siz mob. Sen de oradasın %100. Deme. Demiş. Tamam. Ben burada ne yapacaktım he? Şunları alacaktım. Geber. Hayvan kesince de şey geliyormuş, 1 TL, onu öğrendim. Ben herkes keseceğim ondan. Gel zararsız mob kes, para geliyor. Zararsız zararsız moblar. Kılıcım kırıldı, geliyorum. 100, 10, 82 liram var. Heh, sen orada şey yapıyorsun. Odun kritik değil gibi gözüküyor ama yine de bir şey yapalım. Taş var mı? Kazma var mı? Kazma varsa atsana. Kazma. Yok, tamam. <laughs> Nasıl yapacağız? Tahtadan. Ben tahtadan yapayım. Taş yok mu? Taş varsa at. Hani yoktu? Şöyle. Öldürdüğüm yaratıklardan gelen şeyler koyalım. Lan taş nerede? Laga girdim. Heh, buraya ışınlandım he. Hıp hızlı oluyor lan. Derken. Yani hızlanmaya başladı. Ben tarla yapmak için bir yer yapıyorum.
Tarlamız da şurada olsun. Heh, biraz daha büyüteceğiz. Neyse bu kadarlık yeter. Biraz büyüteceğiz. Tamam. İlk tarlayı yapalım. Dur yanlışlıkla şey yedim. Kurallar.
Ben nereden geldim? Aslında bununla geldin sen. Her zamanki günlerden biriydi. Noodle yapıyordum. Arka tarafa çıktım. Sebzeler,
Tarla yapacağım.
lahanalar, şalgamlar çok berbat. Ancak turplar eksikti. Onların yerine bebekli
<laughs> Adayı nasıl 20 level yaptı?
not filan yok.
Ev ne zaman yapacağız?
Onu da yemiş olabilir. Birisi lahanayı
Neyse biz evi sonra yaparız. Şimdi ben bunu kazayım, tarla yapayım. Toprak var mı? Toprak vardır da %100. Şuradan bir bakalım. Bir tanecik var. Oha, koskoca yerde bir tanecik toprak var. Neyse karpuz falan ekerim. Ama tabii olmaz.
Seni içeri aldım.
Şunları toplayayım.
Doyurdum. Sonra yıkadım.
Şunları. Şöyle.
Yine doyurdum. Ve yine. <laughs> Sana pantolon giydirmeye çalıştım.
Çapa var mı? Çapa yapalım şurada. 44 tahta toplamış, helal.
O yazılı.
Seni kendi oğlum olarak
Ne yapacağız? Heh, karpuz şurada.
Ve işte
Karpuz şöyle yapalım.
çorba hayat daha hale geldi.
Hemen. Şuraya da
Yani burada bitiyor.
tahta vardı. Şuradan hemen bir çapa yapayım. İlk tarlamızı yapalım çünkü.
Daha fazlası olmalı baba. Bir gün bütün bambu mobilyasını yemiştin.
Tamam.
Hem de
Şuraya ektim. <laughs> Küçücük bir şeyi ektim. Dur, su lazım. Da.
Oh.
Şurayı bir büyütelim.
Yaratıcı olmayabilir.
Ben o yüzden biraz daha kazıyım.
Tofuları üstüne noodle'ları yer.
Sen 64 tane taş toplamıştın değil mi?
Küçücük sepete nasıl sığ? Neden pantolonunu?
Tamam, o zaman görev tamamlanmıştı. Lan hadi be. Yine buga girdim. Heh, geldim.
Üçüncüde ben bu lavı değiştirebilirim bu tek spekimde. Onu söyleyeyim. Çünkü çok iğrenç gözüküyor. Ya yeşil ya mavi yapabilirim. Ya da normal rengine. Harbiden ha, bir laga giriyorum ben. Şu taşı bile alamıyorum. Sen shift'e bak. Heh. Şimdi oldu.
Sen
Lag var da arada sırada var.
Artık kibarlığı bir kenara bırakalım.
17 tane taş.
Mahallemizi terk edin.
Biliyor.
Evim mi?
Tamam. Şuradan 10. Sağ ol. Şuradan çıkalım bozmadan tohumu.
Bunu göreceğiz sen öyleyse.
Şuraya bir tane su koysak da olur ha.
Ne istiyorsun? Haklı olarak benim olsun. Gongmen şehrini. Gongmen şehri Ustalar Konseyi'nin sorumluluğunda ve onu koruyacağım. Hatta
Tamam, bayağı bir büyüttük. Şuraya kaç tane gerekecek?
Nasıl konuşacak? Sandıkta ne var?
4 tane daha taş toplayayım, sonra ilk tarlaya yapmış olalım. Sonra da bölümü falan bitiririz herhalde.
Oraya bir parça, buraya bir parça. Şuraya. Duvara yapışacak. Seni saygısız aptal.
Hatta 2 tane fazla toplamışım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Tamam. Toprak. Toprakları yine sen almışsın. Aa, burada. Burası değil. Buranın ortası neresi? Aha, laga bak.
Gongmen şehrinin efsanevi ustası.
Anan düştü. Ha şu.
Efsanevi Vadisi'nde 10.000 yıl.
Şöyle. Toprak atsana. Toprak atsana.
Benim yana toplanıyor olmuyor mu?
Toprak. Kulaklık kafamda değildi. Toprak var mı? Toprak lazım da.
Çörekler, sebzeler, ayrıca oyuncaklarına da koydum.
Toprak. Toprak. Toprak.
Birkaç en güzel anlarımızdan kendini yalnız.
Yok mu? <laughs>
Bak burada seninle ben noodle yaparken burada da birlikte noodle yerler. Burada da sen.
Markete gidip toprak alsam mı?
Ne şeker. Düşündüm de bu bende kalsa daha iyi.
Benim 82 liram var. Alırım ya. Hatta şey de pahalıydı. Niye? Yine kasarım ki kasmak çok kolay. Yaratık öldüren 1 TL geliyor.
Ben ejderha savaşçısıyım. Kung Fu'yu kurtarmak benim görevim. Kimim ben?
Tamam.
Sorumsun elbette.
Tamam. Burada da taş yok.
Merak etmeyin Bay. Siz daha noodle demeden dönmüş olacak.
Ya yapsam mı ya da bir şey. Dur balık olta yapayım mı? Balık tutarız. He? Ya da yap. Tamam. Yapayım. Aa çubuk yetmiyor. Şuradan hemen bir tane tahta kalmış. Bir tane daha alsam. Odun yok ya. <laughs> 44 tane odun görmüştüm. Burada yok. Heh. Gel. Şuradan. Şöyle şöyle ana. Olta yaptım. Şimdi balık tutalım şurada. İnşallah gelir. Oo. Neyse. Balık geldi zannediyorum bazen. Dur biraz uzaklaşacağım. Ay geldim. Ya son anda çektim. Yanlışlıkla. Gel hocam gel gel gel. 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 Oha adam king ne yapıyor? Alt kata böyle mi ineceğiz Allah?
Anne.
<sighs> Çıkacağım çıktım. Ben nerede? Ben artık burada tutacağım balık.
Oo, merhaba.
Evden koyamam onu. Ne güzel
Lan yapamadım. Neyse. Balık tutamıyorum. Balık yerine gideceğim ben.
Birazcık şey.
Warp balıkçı. Ben balık yerine gidiyorum. Balık tutarım. Sonra gelirim. Şu koltuğun bir yerine gidelim. Balık. Ne yazıyor? Dev balıkçı. Balıkçıya hoş geldiniz. Dev balıkçı. Admin shop. Fishing ground. Fishing ground yaptık, tamam. Ucuza kaçtık biraz.
Bunlar
Atalım şöyle. Hadi o. Hadi lan. Ya bir gelmedin ha. Aa, balık geliyor. Geldi. Tuttum balık. Balık tuttum bir tane.
Bu dilek sana layık bir ödül değil.
Bitirelim. Neye? He tamam. Gel eve gidelim o zaman. Is home. Balığımız doldu. Neyse hadi gel. Bu bölümde bu kadar. Ben yorum atmayı, takipte kalmayı unutmayın. Bye bye.